Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na bağlı Türkiye Çevre Ajansı deniz kirliliğine karşı seferberlik başlattı. İstanbul ve İzmir başta olmak üzere 9 bölgede 14 deniz süpürgesi kullanılıyor. TRT Haber ekibi Tuzla açıklarındaki çalışmalara katıldı.
İzmir Körfezi'nde yaşanan balık ölümleri ve şehre yayılan kötü koku deniz kirliliğini yeniden gündeme getirdi. Temiz çevre, temiz deniz anlayışıyla Türkiye Çevre Ajansı harekete geçti.
İstanbul ve İzmir başta olmak üzere 9 bölgede deniz kirliliğine karşı çalışmalar sürüyor. Deniz süpürgeleriyle deniz yüzeyi taranıyor. Bu araçlar başta çöpler olmak üzere atıkları biriktirip kendi haznesine alarak deniz suyunu geri bırakıyor. Toplanan atıklar da atık merkezlerine götürülüp bertaraf ediliyor.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'na bağlı Türkiye Çevre Ajansı 14 deniz süpürgesini faaliyete aldı.
İstanbul başta olmak üzere 9 tane farklı bölgemizde deniz süpürgesi diye tabir ettiğimiz bu deniz yüzeyi temizleme araçları operasyon halinde. İstanbul'un yanı sıra Bursa, Bandırma, Erdek, İzmir Körfezi, Muğla, Mersin gibi bölgelerde şu an deniz yüzeyi temizleme araçlarımız aktif bir şekilde operasyon halinde.
Denizde en çok sanayi ve evsel atıklarla karşılaşılıyor.
Tuzla açıklarında işte görüyorsunuz bir şişe burada mevcut. Belki de yıllardır Marmara Denizi'nde yer alıyordu. Şu anda geldi, şu anda geldi. Görüyorsunuz, ekranlara getirelim. Bir köpük, denizle hiç alakası olmayan bir köpüğü burada görmek mümkün olabiliyor. Bu plastiği de işte ekranlara getirelim. Bir kıyafet bile var. Bayağı bir atık toplanmış durumda. Kablo, yani bu kablonun aslında gördüğüm zaman denizde ne işi var diye kendi kendime sordum aslında.
Türkiye Çevre Ajansı her türlü deniz aracını denetliyor, denizi kirletenlere cezai işlem uyguluyor.